Bugün Armutçuk'tayız. Yeni aldığımız portföyümüzdeyiz. Ee, üç yüz altı metrekare toplam alan içindeyiz bahçemiz. iki yüz on metrekare kullanım alanı var bahçenin. doksan metrekare taban alanı ve iki yüz yetmiş metrekareye yakında bir kullanım alanı mevcut. beş artı iki villamız. Mülk sahibimiz her şeyi detaylı düşünmüş. Dışarıya bu ızgaralarla bir drenaj sistemi yapmış ve bu drenaj bahçede bir kanala bağlanıp oradan denize gidiyor. Hatta bunu iki tane boruyla yapmış. Bir boruda tıkanıklık olursa diğerini kullanmak açısından. O da yine bahçenin hemen dışında yerde bir saklanmış bir boru sistemi var. Burada yine iki tonluk bir su depomuz var. Malum Ayvalık'ın biraz evet suları fazla kesildiği için
Bu dere ısı pompası var. Hidroforumuz var. Kuyumuz var. Bahçe sulamak için kuyumuz var.
kuyumuz var.
Kuyumuzun hidroforu da, motoru da buraya saklanmış.
Burada da yine bir depo alanı aynı şekilde. Bahçemizde meyve ağaçları mevcut. Zeytinimiz var. Burada mandalinamız var. Çok keyifli.
Keyifli. Toplamda iki yüz on beş metrekare bahçe alanımız mevcut.
Evet. İki tane tatlış köpeğimiz var ama köpeği vermeyeceğim. Onları dahil değil, onları götüreceğim dedi mülk sahibimiz.
Köpekler fiyata dahil değil. Şimdi villamız iki bölümden oluşuyor. Ee, alt tarafta iki artı bir şuradan girişi olan ayrı girişli iki artı bir dairemiz var. Bir de üst tarafta üç artı bir villamız var.
Dairemiz var.
Dubleks, yani bir dubleks bir daireden oluşan tripleks bir villamız burası.
Evet, bahçesi de çok güzel aslında. Airbnb'ye de çok uygun. Ee, iki artı bir.
Tabii üstlü altlı ayrı ayrı Airbnb yapabileceğiniz şekilde.
Evet, kullanılabilir
Ee, şu anki rakamlarla iki artı bir olanı günlük yedi bin beş yüz, üç artı bir olanı da on iki bin beş yüz gibi rakamlardan verebiliriz.
gibi. Hı hı. Bahçede çok güzel bir barbeküsü var. Yani buraya masa sandalye de kullanıldığında, koyulduğunda evet çok keyifli
Evimizin jeneratörü de var. Otomatik bir şekilde devreye geçen
geçen, evet. Kamera sistemi var. sekiz tane kamera sistemi, e, güvenlik sistemi var.
güvenlik sistemi de var.
sekiz kameradan oluşan. Evimizin girişi de
Şimdi asıl giriş burası.
asıl giriş, evet.
Buradan geldik, villamızın üst kısmına giriyoruz.
Üst kısmına giriyoruz. Böyle bir kapalı alanımız var. Ee, yani yine bir salon gibi burası da.
Verandamızı kış bahçesine çevirmişiz.
Evet, çevirmiş. Evet.
Komple kapalı, pimapenlerle herhangi bir ısı ve soğuma problemi yok.
Evet, pimapenleri ve yine e, doğramaları gerçekten kaliteli. Hani e, bu anlamda da keyifli ve güzel.
Girdik. İlk katta salonumuz mevcut. Açık mutfaklı, güzel, ferah bir salon.
Açık mutfak salonu mevcut. Açık mutfağımız da böyle
Malzemeler kaliteli şekilde kullanılmış. Dolaplarımız üst segment değil, orta segment diyelim ama gayet temiz, kullanışlı.
orta segment ama evet keyifli.
Mermerlerde de granit desenini kullanmışlar. Çok güzel görünüyor.
Alt kata inelim şimdi.
Tamam, burada bir banyomuz var ufak.
Bu katta bir de misafir lavabomuz var.
Evet, buradan yine bir kapımız, giriş kapımız mevcut. Ee, en güzeli aslında şurada ayrı bir kapı olması. Dediğimiz gibi Air bnb yapıldığı takdirde bu kapı kapandığında üst tarafla ilişiğimizi kesiyoruz.
Bağlantısı komple kesiliyor.
Buradan yine dışarıya şu an kilitli, ee, açılışı oradan yapıyoruz.
Dışarıdan gördüğünüz
Burada bir, evet, bir lavabo var.
merdiven altı yine lavabomuz var. Bir duşakabinimiz var.
Burada da bir duşakabin mevcut. Burada, evet, aynen.
Burası iki artı bir ayrı bir daire gibi.
Ee, burada biraz ardi olarak şu anda işletme e, yaptıkları için o şekilde kullanılmış.
Bir odamız bu şekilde.
Burada yine bir dolap sığmış. İşte birer tane yatak yine sığıyor. Ee, çok da ufak değil aslında.
Ya gayet odaların büyüklükleri ferah, rahat.
Odalar ferah.
Zaten Airbnb için kullanılırsa çok şey de değil, aynen problem olacak bir şey değil.
Burada hı hı, tam ideal aslında.
Burası da bugün Ayvalık'taki birçok salonun büyüklüğü bu kadar zaten.
Evet, burada da açık mutfakla beraber.
iki artı bir açık mutfaklı bir salon.
Evet, aynen. Bir artı bir daireler daha önce bu kadar.
Buradan direkt bahçeye çıkışımız var.
Buradan direkt bahçeye çıkışımız mevcut.
Şimdi hadi üst katı gezelim.
Üst kata da bakalım.
Video bayağı uzun olacak. İnşallah izleyiciler sıkılmaz.
İnşallah sıkılmazlar. Çünkü beş artı iki ve yani üç kat olunca <laughs> malum birazcık uzun sürebiliyor. Aslında her detayı da gösteriyoruz.
Merdivenlerde mermer kullanılmış. Onu da söyleyelim. Parkelerimiz vesairemiz gayet iyi iç alanlarda.
Evet. Yine burada cam.
Merdiven aydınlatması güzel.
Evet.
Gayet ferah.
Kullanılmış. Burada bir odamız mevcut. Şöyle manzarası arka tarafa bakıyor. Çok yakın birbirine değil aslında baktığınızda.
Tabii tabii.
Ferah. Hiç karartıcı bir oda değil yani. Ferah ve geniş.
Aradan bir de deniz görseydi var ya, tadından yenmezdi.
Aslında görüyor, deniz görüyor.
Bu arada şöyle de bir şey var.
Hı hı.
Ee, burası şu anda üç katlı triplex. Lakin burayı butik otele çevirirsek bir kat daha hakkımız çıkıyor.
Evet, üst kata bir hak daha var.
Yani totalde buraya on bir odalı, on iki odalı bir butik otel yapabiliriz.
Çok, evet, yapılabilir gerçekten. Şöyle bir ufak böyle bir yine kapalı balkon mevcut.
Buradan deniz manzaramız var.
Storunda var aslında, burası yola bakıyor.
Yine kapalı bir balkon.
Evet, storunda bir problem var.
Kapatmışız.
Orayı açamadık.
Kullanım alanını arttırabilmek için her şey yapılmış, kullanılmış.
Her yer evet değerlendirilmiş aslında ve büyümüş. Burada yine bir böyle geniş balkon içeriye alınmış.
Büyük bir
Ferah bir oda var. Genç odası. Burada yine giyim odası gibi de yapılabilir aslında.
balkon mu?
Hem balkon hem böyle.
Evet, biz dolap koymuşuz. Bayağı şu an dar gözükse de
Evet, aslında ferah.
Ferah aslında. Çok dar değil.
Bir de banyomuz kaldı en son. Banyomuzu gösterip bitirebiliriz.
Evet, banyomuz da şöyle.
Geniş bir.
Banyomuz da bayağı ferah bir banyo.
Evet.
Böyle duşakabini mevcut. Ee, dış cephe yalıtımı yapılmış. Ee, şu anda hani kıştan ve yağmurdan da çıktık. Hiçbir e, dışta rutubet, nem ya da görüntü olarak da e, görünen hiçbir şey yok. Yani dış cephe yalıtımı bayağı güzel yapılmış. Dediğimiz gibi bayağı hassas bir mülk sahibimiz var. Her şeyi düşünmüş. Şimdiden e,